Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alışveriş merkezine geldik. Ay ne oluyor ya? Çocuklar inin kucağımdan. İstediğiniz alın işte. Hadi gidelim çocuklar. Ya benim şeyim, ay tak şunu. Evet, çok komik oldu pembiş. Ya niye takıyorsun bana ya? Ya bu ne? Var geldi. Evet efendim, ne oldu? Çocuklar hangisini alacaksınız? Şu çok tatlış geldi bana. Onu ben alacağım. Bana ne, bunu ben aldık artık. Happy birthday to me. Aa çocuklar, ah. Buraya çocukların istediklerini koyacağım. Bunu paket yaptırmak istemiyoruz. Sen bunu mu alacaksın? Evet, ben çok seviyorum. Ama neyse takayım. Beni al kucağına. Çocuklar kar kureleri istiyor musunuz? Bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Bunu hemen at. Bir dakika. Bunu hemen at. Bunu atmayacağım. Ya şundan çok güzel anne. Ay ne oldu? Oyun dondu az önce. Pembiş niye gelmiyor? Uf, oyun dondu herhalde.
Patron, şu şampanın içinde işimize yarayacak bir şey yok mu?
Şu var zaten. Hayır, ben çilek alacağım. Ben de karpuz alacağım. Karpuz, karpuz.
Bulursan zamanı bükebilirsin.
Çocuklar çok almayın.
Zamanda yolculuk diyorum.
Buraya gidelim. Anne ben pet istiyorum. Şeker. Dip dip dip. Çocuklar şeker yemeyin. Buraya yanlışlıkla geldik.
Bahsetmiştin. İnan bana bu sismik bulucunun ortaya çıkaramayacağı bir element yoktur.
Ay nerede? Geldik sonunda.
Lütfen dedim ama.
Oo, bunlar ne alıyor? Ben de bugün yaz
Koymalısın Paku. Evet, işte oldu.
Bence bu olsun, bu çok güzel.
Dönen ve tüm galaksiyi
Ben bunu üstüne giydirmiştim arkadaşlar. <gasps> Ne bunlar, ne bunlar, ne?
Teşekkür hediyeleri bitmek bilmiyor sevgili
Al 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 al, bunu al, bunu al, bunu al. Bunu al, bunu al. Ondan sonra bunu al. Tamam, bunların hepsi çok güzel. Bunları alıyorum.
Anahtarı takdim edeceklerini duyurdu.
Bunları aldıktan sonra gidelim, şunları koyalım.
Yer kalmadı.
Pakucuğum, sanırım şu orta kısımda biraz daha yer açmalıyız.
Bu arada bir son dakika gelişmesiyle
Ya şu çok güzelmiş.
Görüntüyü verelim Hande.
De bende yok herhalde.
Dakika önce kaydettiği bu görüntüler şimdi elimize ulaştı sevgili Belli olmayan bir cismin hızla gökyüzünden şehrimize düştüğünü görüyorsunuz.
Kırmızı alacağım. Pembe sen de kullanırsın. Şöyle koyalım.
Neler oluyor?
Yine Bir göktaşı mı?
Çocuklar, bunu gördünüz mü?
Şimdi haberlere bakıyorduk anneanne.
Sanırım bir göktaşı, öyle değil mi?
Pek sanmıyorum kuzucuğum.
Çocuklar, çocuğum sana zararlı zaten.
Dronlarımdan aldığım yakın görüntülere göre bu bir çeşit uzay aracı.
Seninkini aldık biz. Seninkini alacağız.
Maalesef net görüntüler yok ama bir göktaşı olmadığını biliyoruz. Hemen harekete geçmeniz iyi olur.
Çok güzel, ben Rainbow'u çok seviyorum.
Neler olduğunu anlamalıyız.
O şey pembe bir uzay gemisi miydi yoksa bana mı öyle geldi?
Çocuklar birisini tutun, tutun, tutun. Ben kimse tuttururum.
Z takımı iş başına.
Sen bekle çocuğum, ben sana tuttururum şimdi. Şurada şöyle şey var, çok tatlış.
Müsait yerde lütfen.
Bir gidin ya. Abi sana ne, gitmek istemiyoruz demek ya. Hadi gel aşkım. Oh bebeğim bebeğim. Ay bebeğim diyorlar, ne diyorlar. Şunu alalım. Şunu alalım.
Tamam, sakin ol. Işın sadece sıyırmış.
Ne kadar güzel değil mi?
Bence dönebilirsin. Ama kalmak istersen de hangarda gemini tamir edebilirim.
Ay bir tanesi çikolatalı istiyordu. Bir tanesi değil.
<laughs> Ben de öyle tahmin etmiştim.
Pembiş neli istiyordu.
Bizi bıraktığın için sağ ol.
Pembiş aynısını istiyordu.
Huysuz kirpi. <laughs> Evet, Z takımı.
Şimdi şunu bir...
Nerede kalmıştık? <laughs>
Ben önce eve gideriz sanıyordum efendim. Biraz dinlenir ve...
Bunca zamandır büyük küre denilen yerde tutsaktık. Bir şekilde kaçmayı başardık. Z takımının kullanılamaz hale getirdiği uzay gemimi verdiği birkaç parça tuhaf alet karşılığında benden alan ters ahtapot kafalı bir tedarikçinin halasının pembe uzay gemisiyle küre muhafızlarından kaçarak, yok efendim solucan deliklerinden geçerek sıkış sıkış birer sığıntı gibi buraya kadar geldik. Bizden çalınanı geri almak üzereyiz ve sen eve gitmek istediğini mi söylüyorsun vıcık?
Hiç. Ben sadece...
Sen de Gorfi.
Affedersiniz patron.
Çocuklar bu kadar alışveriş yeter artık.
Bakalım tedarikçinin çilingir böceği övdüğü kadar var mıymış?
Yani bu kadar da olmaz artık çocuk. Artık gidelim.